Başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme allimna bima yenfa'na ve enfa'na bima allamtena ya erhamer rahimin. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, sen bu aciz kuluna hakikatları söylemek, hepimize bu hakikatlarla amel etmek nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi amin diyen dillerimizi cehennem azabından azat eyle ya Rab. Amin ya Rahman Rahim. Değerli kardeşlerim, Rabbimin lütfuyla bugün Hud suresi seksen ikinci ayetten itibaren okumaya devam edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا جَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا. Rabbül Alemin Lut Aleyhisselam'ın kavmini helak etmek için üç tane melek gönderdi. Cebrail ve iki tane büyük melek. Geldiler ve Lut Aleyhisselam'a dediler ki ya Lut dediler. Tabi bunlar erkek kılığında giriyorlar. İnsan kılığında melekler geliyor. Ve bir normal bir insan gibi böyle boyu ne fazla uzun ne fazla kısa dikkat çekmesin diye bir güzel bir insan şeklinde geliyorlar. Gelince de onlar da tabi ahlaksızlar. Erkeklerin Lut Aleyhisselam'ın evine geldiğini duyunca yabancı erkeklerin hemen haber ulaştı ahlaksızlara. Hepsi birden geldiler evinin önüne. Dediler ya Lut, biz gelenleri istiyoruz dediler. Dedi ki onlar benim misafirimdir. Allah'tan korkun dedi. Dedi ki, dediler ki ya Lut, biz sana demedik mi başka insanlara karışma diye? Biz istediğimizi yaparız. Ve melekler Hazreti Nuh, Lut Aleyhisselam'ı zor durumda görünce dediler ki ya Lut dediler korkma. Onlar sana gelemezler, buraya gelemezler. Biz onların azabını getirdik. Sen bir gece çıkıyorsun kızlarınla, evlatlarınla, eşini götürmüyorsun yanında. Onlarla bizim randevumuz yarın sabahleyin. Allah'ın emri böyle. İnne mev'udumus subha eleyse subha bi garib. Onlarla bizim randevumuz yarın sabahleyin. Sabah vaktine fazla bir şey kalmadı ya Lut. Sen gece çık git. Bizim söylediğimiz istikamette gideceksin. Hiç geriye dönüp bakmayın hiçbiriniz. Tamam. Sabah olduğunda Cenab-ı Allah ne diyor? Fecealna. Cenab-ı Allah emretti.
Felemma câ emruna, bizim emrimiz meleklere geldiğinde helak edin emri. Tabi neyle helak edeceğini de Cenab-ı Allah talim vermiş. Cebrail aleyhisselam kanadını bir takıyor aşağıdan, yerin dibinden. Yedi tane köyü birden kaldırıyor havaya. Yedi köy. Hepsi bu aynı ahlaksızlığı yapan, eşcinsel görevini yapan insanlar, ahlaksızlar. Yedisini birden Kamara köyü hepsini birden göğe kaldırıyor ve oradan vuruyor yere. Öyle vuruyor ki yere gömülüyor hepsi birden. Ne diyor Cenab-ı Allah? Ve cealna aliya safilha. Onların köylerinin üst tarafını alt tarafa getirdik diyor. Öyle vurduk. Hiç bir şey kalmadı. Tamam. Felemma felaha ve emtarna aleyha hicareten min sicilin mandud. Gökten gökten pişmiş topraklar indirdik onların üzerine. Taşlar indirdik. Tamam, sıpsıcak. Öyle taşlar ki müsevveten inde rabbihim. Allah tarafından hazırlanmış onlar için. Onlar toprağın altında bile olsa toprağa deliyor o taşlar, onlara vuruyor. İnde rabbik. Ve mâ hiye mined-zâlimîne ba'id. Hiçbir zaman o taşlar zalimlerden uzak değil. Allah'ın gazabı da zalimlerden uzak değil. Yani onlara nasıl Cenab-ı Allah bir azap verdiyse şu anda da böyle bir şey yapan, böyle bir fesada göz yuman veya böyle bir fesadın devamını için uğraşana Cenab-ı Allah ne diyor? Ve mâ hiye minez-zâlimîne ba'id. Zalimlerden Allah'ın azabı uzak değil diyor. Allah dilerse her zaman azabı gönderir. O kadirdir. Ve ila Medyene ahâhum Şuayben. Medyen'de de Medyen şehri, Ürdün'de olan bir şehir, Ma'an yakınlarında. Oraya da diyor onların kendilerinden biri olan Şuayb'ı göndermiştik peygamber olarak diyor. Dedi ki kâle ya kavmu ubudullah. Her peygamber biliyorsunuz geldiğinde önce Allah'ı tanıtıyor onlara. Allah birdir, hep bizi yaratan odur diyor. Rızkımızı veren, bizi dünyaya getiren, bizi yaşatan, bizi öldüren o. Tamam, onun emriyle oluyor her şey. Bunu anlatıyorlar. Ubudullah, Allah'a kulluk edin diyorlar. Onlar da Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi de bir ağaca tapıyorlardı. Eyke diye bir ağaç, büyük bir ağaç. Gidiyor orada ona Allah ilah diye tapıyorlardı. مَا لَكُمْ مِنْ ilahin gayruh. Neyinize güveniyorsunuz da siz Allah'tan başka bir şeye ilah diye tapıyorsunuz? Ve lâ tengusul mikyal. O milletin de özelliği putperestlik var. Bir de özelliği ticarette devamlı tahtalarda hile yapıyorlardı. Metrede hile yapıyorlardı.
La tengusul mikyale vel mizan. Ne ölçülerinizi azaltın ne de tartılarınızı azaltın. Yani kumaşı tartarken sündürdüğü zaman kumaş sünüyor. Ne kadar sünüyor o kadar, o kadar metreden senden çalıyor. Kiloda da altına bir şey koyuyorlardı. Ta, ta, iki terazi var ya, terazinin gözü. Malzeme koyacakları şeyin altına altına değil, şey te, kilonun altına değil, malzeme koyacağın altına bir miktar şey koyuyorlardı. Tamam mı? Mesela bir kilonun karşısında bir kilo tartarken üç yüz gram bir şey yapıştırıyor, yedi yüz gram tartıyor her seferinde. Karşıdaki adam bunu bilmiyor, hileyi. Tamam mı? İnni arakum bi hayrin. Ben görüyorum ki sizin her şeyiniz hayırdır. Allah çok güzel vermiş, nimetler var, rızık var. Bir şeye muhtaç değilsiniz. Niye bu hırsızlık yapıyorsunuz? Niye çalıyorsunuz? Ve inni ehâfu aleykum azâbe yevmin muhit. Sizin çevrenizde dönenen bu azabından dolayı sizin için ben çok korkuyorum. Azap sizi çevirmiş. Cenab-ı Allah da peygamberi olan Şuayb'e diyor ki bunlar iman etmezse ve bu yaptıkları hilelerden vazgeçmezlerse azap gönderirim diyor. Bu azap muhakkak gelecek. Onun için o azaptan kurtulmaları için onların bir olan Allah'a yönelmelerini, inanmalarını ve terazide ve tartıdaki eksikleri yapmamalarını istiyor onlardan. Ve la tebhasun nâse eşyâhum. İnsanlardan aldığınız malları da kötülemeyin. Mal alırken kötülüyorlar, adam gözünden düşsün de ucuz versin diye. Satarken de tam tersine yapıyorlar. Hem fazla parayla satıyorlar, bir de sattıktan sonra da satarken ondan hile yapıp az veriyorlar. Ve la ta'tev fil ardı müfsidin. Yeryüzünü fesada uğratmayın. Ahlaksızlıklarınızı şah genele öğretmeyin. Ahlaksızlığınız da millete, diğer kavimlere de gitmesin. Ve bakiyetullah hayrul lekum. Allah tarafından size gelen rızık haramdan çok daha hayırlıdır. Tabi bu ders nasıl ki Şuayb Aleyhisselam'ın kavmine hitapsa bize de hitap ediliyor. Çünkü Kur'an'ın hükmü daim, kıyamete kadar. Yani bugün herhangi birimiz bir mal satıyorsak aldığımız malı alırken kötülemeden alacağız. Ya bu şöyle kötüdür, böyle şöyledir diyerekten adam fiyatı kırdıra, kırdırmak için böyle hile hurda yapmayacağız. Satarken de hile yapmayacağız. Mesela ben bakıyorum adam marulu mesela ıspanağı ıslatıyor suyun içinde. En azından yüzde yirmi su var onun içinde tartarken sana. İşte çamur var falan falan. Ya çamurla çamurlu geliyor, çamurlu veriyor sana veya sulu veriyor. İkisinde de hile var yani. Tamam. Çünkü o yerden alırken, aldığı yerden alırken çamurunun parasını vermez, ben biliyorum onu.
Ispanağı kaçtan alıyor diyelim? Misal veriyorum. üç liradan alıyor. Çamur var diye iki liradan indirttirecek oraları onları. Sana satarken de ya çamur veya beraber veriyor veya su, suya ıslatarak veriyor. Hileye bak sen. Bakiyetullah, kazandığınız helal şey sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum mu'minin, eğer Allah'a inanıyorsanız. Ve na ve ma ene aleykum bihafiz. Ben sizi ben sizi koruyucu insan değilim. Yani size Allah'ın gazabı gelecek olursa ben sizi koruyamam. Bunu bilin. Bakıyorsun mesela ama pazarlarda elma satıyor adam, portakal satıyor. Portakalın çürüklerini bir yere ayırmış. Doldururken üç beş tane doldururken bir iki tane ondan atıyor. Sen alırsan, görürsen, itiraz edersen değiştiriyorsun. Yoksa eve gidiyor, evde kavga başlıyor. E bu caiz mi bu? Resulullah Efendimiz ne diyor? Men gashşena feleyse minna. Kandıranlar bizden değil diyor. Bu pazar yerinde de olsa, siyasette de olsa, bir adam bir şey anlatırken de olsa, kandırıyorsan onu sen, sen Resulullah'tan değilsin. Resulullah'ın zümresine giremiyorsun. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevmediği insan ilan ediliyorsun sen. Galu ya Şuayb, dediler ki ya Şuayb, Es-salatuke te'muruke en netruke ma ya'budu âbâuna. Babalarımız o ağaca tapıyordu dediler. Yani babalarımızın taptığı ağaca ibadet etmeyi terk etmemizi emrediyor senin namazın bize. Ev en nef'al fi emvalina ma neşâ. Mallarımızı istediğimiz gibi alırız satarız diyor. Ne karışıyorsun bizim ticaretimize ya Şuayb? Peygamber. İnneke le entel halimur reşid. Sen halim bir adamsın. Her şeyi bilen adamsın, yaşlısın. Bizim işimize karışma. Kâle ya kavmi, ey kavmim diyor Cenab-ı Şuayb Aleyhisselam. Eraeytum in kuntu ala beyinetin min Rabbi. Siz görüyorsunuz ki benim anlattığım bu mesajların hepsi Allah tarafından gelen mesajlar bana. Cebrail getiriyor, ben de size iletiyorum, anlatıyorum. Min Rabbi, Rabbimden geliyor bana. Ve razakani minhu rızkan hasenen. Cenab-ı Allah bana çok güzel rızıklar verdi. En önemli rızık nedir kardeşlerim? En önemli rızık hidayet. Allah'ı bilmek, ahireti bilmek, Allah'a inanmak, peygamberine inanmak, ahirete inanmak. Ve ma uridu en uhalifekum ila ma enhakum. Sizi yasakladığımız şeyleri, şeylere ben sizi oraya tabi olamam. Ben sizi bir şeyden yasaklıyorsam ben size yasaklayan değilim. Yasaklama Allah tarafından geliyor.
İn uridu illel ıslah. Ben ıslah olmanızı istiyorum. Yani kötülükleri terk etmenizi istiyorum. Haksızlıkları terk, terk edip insanlara hile yapmamanızı istiyorum. Mestata'tu, gücüm nispetince. Ve ma tevfiki illa billah. Beni benim beni muvaffak eden Rabbimdir. Rabbim bana bunu bildirdi. Ben de size iletiyorum. Siz de muvaffak olmak istiyorsanız, Allah'ı sevmek istiyorsanız, Allah'ın sevmesini istiyorsanız Allah'ın emrine itaat edin. Benim dediklerimi yapın. Ve tevekkeltu ileyh ve ileyhi unib. Tevekkeltu ve ileyhi. Ben Rabbül Alemine tevekkül ettim. Onu da kendimi teslim ettim. Rabbim ne diyorsa onu yaşıyorum ve anlatıyorum size. Ve ya kavmi, ey milletim, la yecrimennekum şikaki fi en yusibekum misle ma asaba kavme Nuhin ev kavme Hudin ev kavme Salih. Ben diyor korkum şunda, <clears throat> size, sizden bazı şeyler yasaklıyorum size. Ağaca tapmayın diyorum. Allah birdir. O ağacı da yaratan Allah'tır. Bir de insanlara alışveriş yaparken hile yapmayın diyorum. Korkum Nuh Aleyhisselam'ın kavminin başına gelen azap sizin üzerinize gelir diye korkuyorum. Veya Salih Aleyhisselam'ın kavminin başına gelen veya Hud Aleyhisselam'ın başına, kavminin başına gelen ve ma kavmu Lut'un minkum ba'id. Lut kavmi de biz sizden uzak değiller. Toprak olarak hep aynı ülkenin içindeyiz. Ürdün'de, birisi Ma'n'da, birisi de e, Bahril Meyyit, Ölü Deniz'in olduğu yerde. Lut kavmi de çok yakında helak oldu biliyorsunuz siz. Onlar da Allah'ın emrine asi oldular. Allah'ın gönderdiği mesajları Lut Aleyhisselam'dan duydular ama dinlemediler, anlamadılar. İtiraz ettiler. Ve Cenab-ı Allah azaplarını gönderdi. Vestagfiru rabbekum, Rabbinize istiğfar edin, tövbe edin. Tümme tubu ileyhi, ona tövbe edin. İnne Rabbi rahimun vedud. Allah acıyan ve sevendir. Kulların tövbelerini kabul eder, affeder ve acır kullara. Onlar da sever. Galu dediler ki, ya Şuayb, ey Şuayb, ma nefkahu ketiran mimma tekul. Senin çok konuştuklarınızı anlamıyoruz. Yani dilinden anlıyoruz ama konuştuklarınız mantık, mantık olarak bize uymuyor. Ve inna leneraka fina zayıfen. Sen bizim içimizde zayıf bir insansın. Yani Allah tarafından desteklenmiş şöyle güçlü, kuvvetli bir şey de değilsin. Ve levla rahtuk, eğer senin akrabaların olmasaydı arkanda, lerecemnâke, seni göme, bir yer gömerdik döşüne kadar, taşlarla vura vura recmeder seni öldürürdük.
Ve ma ente aleyna bi aziz. Sen bizim için çok kıymetli biri değilsin. Öldürmek de çok kolay bizim için seni. Kâle dedi ki Şuayb, Şuayb Aleyhisselam, ya kavmi, ey kavmim, erahtiye azze aleykum minallah. Benim milletim, benim akrabalarım Allah'tan daha mı kıymetli sizin yanınızda? Ben Allah böyle emrediyor diyorum, Allah'a söylüyorsunuz ama benim akrabalarım hatır için beni serbest bırakıyorsunuz. Yani Allah'tan daha mı kıymetli benim akrabalarım? Vettehattumuhu verâekum zahriya. Akrabalarımı da arkanıza aldınız. Onun, onlar bulunduğundan dolayı beni korumuş oluyorsunuz. İnne Rabbi bima ta'melune muhit. Şunu iyi bilin ki Rabbil Alemin sizin yaptığınız her şeye, her şeyi biliyor. Hepsi kontrolü altındadır Allah'ın. Ve ya kavmi, ey kavmim, i'melu ala mekanetikum inni amilun. Siz ne yapmak istiyorsan gidin yapın. Ben de ayrı yapıyorum. Sizin yaptığınız küfrü ben yapmıyorum. Ben de Allah'a kulluk ediyorum. Size inat. Tamam? Çünkü Allah'ın emri bana ulaştı, size söyledim. Siz asi oluyorsunuz, olun. Ama ben asi olmayacağım. Ben Allah'a kulluk edeceğim. Pekala. Sevfe ta'lemûne, yakında görürsünüz. Men yetihi azabun yuhzihi. Hangimize azap gelecek de rezil olacağız? Bana mı gelecek azap? Bana iman edenlerle, yoksa size mi gelecek azap? Ve men huve kâzib. Kim yalan söylediği de ortaya çıkacak o zaman. Vertekibu inni ma'akum rakib. Kontrol edin, Allah'ın gazabını bekleyin. Ben de sizinle beraber bekliyorum Allah'ın gazabını sizin üzerinize gelir. Velemma ca emruna, bizim emrimizin saati geldiğinde, helak zamanı geldiğinde, necceyna Şuayben vellezine amenu ma'ahu. Biz Şuayb'ı ve onunla beraber iman edenleri kurtardık. Bir rahmetin minna, acıyarak onları kurtardık. Rahmet ettik, sevdik. Azaptan onları kurtardık. Ve ahadetillezine zalemu sayha. Geriye kalanları ise kafirlerin hepsini melek bir bağırdı. Bağırınca hepsi birden öldüler. Sayha. Fesbahu fi diyarim catimin. Herkes evlerinde, memleketlerinde, oturduğu yerlerde öldürer kaldırır hemen. Diz üstünde öldürer hepsi. Yere de oturamadılar. Öyle herhalde. Keen lem yagnav fiha. Gidip baktığında sanki o memlekette yaşamamışlar gibi.
Sanki onlar o memlekette hiç yaşamamışlar gibi hepsi birden öldüler. Ela bu'den li Medyen. Medyen'e, Medyen artık uzak kalsın bizden. Kema ba'udet Temud. Temud nasıl uzak kaldı? Allah azap verdi. Temud yok oldu. Medyen de yok olsun dedi. Ve lekad ersena Musa bi ayatina. Biz Musa'yı da gönderdik peygamber olarak. Ve mucizelerimizi de gönderdik onunla beraber. Ve sultanı mübin. Büyük bir destek verdik ona. Ne desteği? Asasını attığı zaman çok büyük bir kobra oluyor. Herkes korkuyor ondan. Zaten küçük kobradan insan korkar. Bir de çok büyük bir kobra hücum etse insanlara ne olur hali? Herkes kaçar. Sultan-ı Mübin. İlâ Firavun'a, Firavun'a gidiyor. Musa aleyhisselam onları, onu davet ediyor kavmiyle beraber. Ve meleihi, orada yüksek ileri gelen insanlar da orada oturuyor, onlar da davet ediyor. Fetteba'u emra Firavun. Ama o insanların hepsi Firavun'un emrine tabi oldular. Ve ma emru Firavun'u bireşid. Firavun'un emirleri ise akılvari bir şey değildi. Akılsızca emirler veriyordu. Hiçbir zaman kavmini kurtaramadı. Başka bir surede, başka bir ayette ne diyor? فَاَوْرَدَهُمُ النَّارِ. Onların hepsini cehenneme baş, başına, başa, başına geçti, onları götürdü. Febi'sel virdil mevrud. Ne kötü bir gidiş bu gidiş diyor. Bayrağın çekti sancağını Firavun ahir kıyamet gününde ve cehenneme doğru bütün kavmini beraber götürdü. Ne kötü bir gidiş bu gidiş diyor. Cehennemden diye çıkmayacaklar. İşte Cenab-ı Allah'ın azabı gelecek dediği zaman muhakkak gelir kardeşlerim. Şimdi bunlar bize niye geldi bu kıssalar? Bu her millet ayrı bir suç işledi. Silsile. Yani her kavme baktığı zaman sekiz on tane suç işliyor Allah'a karşı. Bunların her birini bizden birisi işlerse Cenab-ı Allah bize de azap gönderir. Onu söyleyeyim. Ama onlara peygamber olduğu için o arada canlı azabın tarihini Allah bildiriyor. Onlara üç gün beklesinler diyor. Semud kavmine üç gün, üç gün sonra gelecek azap diyor. Üç gün zarfında geliyor azap. Bunlara ne diyor? Lut kavmine sabaha kadar beklesin. Sabahleyin randevumuz onlarla. Bunlar da hakeza bak tarihleri belirleniyor. Hiçbirini Cenab-ı Allah yumhil ve la yuhmil. Allah süre veriyor ama ihmal etmiyor. Sonunda azabı muhakkak veriyor. Bizim yapacağımız şey şu. Bu okuduğumuz kıssalardan ders alarak Allah'ın yasakladığı her şeyden uzak durup Şu anda zaten şeytan aleyhilere o şeyleri, yasaklanan şeyleri şu anda bizim içimizdeki olan şeytan, yaşayan şeytan dünyada yaşıyor. Hep insanları onu ona davet ediyor o kötülüklere, içkiye, kumara, ahlaksızlıklara, hırsızlığa. Tamam? Ama Kur'an-ı Kerim de bizi Allah'ın rızasına davet ediyor. Cennete gidebilmemiz için müstakim yola davet ediyor. Bizler şuna iyi dikkat edeceğiz. İçerimize gelen daima bir bilgi gelir içerimize bizim. Bir iyi bir de kötü bilgi gelir. Bunu bilin ki iyi gelen bilgiler hep rahmanidir. Allah tarafından lütfedilen bilgilerdir bize, içimize. Kötü bir şey gelirse o da şeytandandır. Kötü olan hiçbir şeye tabi olmayacağız. Ondan hep uzak duracağız. Tamam. Ne zaman ki biz Kur'an'a inanıyorsak Kur'an'la mutabık olan her şeye otomatikman gireceğiz, yapacağız. Allah emrettiğinden dolayı. Kur'an'dan uzak olan şeylerden de uzak duracağız ve melun şeytana fırsat vermeyeceğiz. Bizi yoldan çıkarma fırsatı vermeyeceğiz. Allah hepimizi Kur'an'ın nurundan ayırmasın.
Amin.
Lütfetsin evlatlarımızı, aile efradımızı ve ülkemizi, bütün İslam alemini korusun. Yüce Rabbim şahlanan Türkiye'mizi durdurmasın. Yüce Rabbim içerimizdeki muhlis kişileri desteklesin. Hain olanlara da fırsat vermesin Cenab-ı Allah. Onların şerlerinden salih insanları korusun, ülkemizi korusun inşallah. Onların şerlerini kendi başlarına düçar etsin inşallah. Cenab-ı Allah başımızda daima Kur'an'ı seven, Allah'ı seven, kulluğu seven insanları daim eylesin.
Amin.
Onlara uzun ömürler versin. Bizleri de onların arkasında daima Allah rızasını dua etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Şimdi İstediğin kapat, beş dakika sonra yemekten sonra yaparız.